Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 30 Eylül Perşembe gününün bülteniyle UEFA Avrupa Ligi maçlarıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün günlerden Salı ve Beşiktaş maçına 2 saat kadar kaldı şu anda ve heyecanlıyız tabii ki. İnşallah bizleri yanıltır, Beşiktaş güzel bir sonuç alır diyelim ve canlı yayında olacağımızı da hatırlatalım akşam sevgili Derman Bulut, sevgili Saadettin Astarcıoğlu, Fenerbahçeli yorumcumuz, eskiler tanırlar ve sevgili Serdar Göktaş efsane yorumlarıyla yine kornerleriyle, golleriyle canlıda birlikte maç izleyeceğiz ve sizlere kazandırmaya çalışacağız. Kendimiz de kazanmaya çalışacağız. Bu akşamdan bahsediyorum, bir saat sonradan. Canlı yayında da sizleri bekleriz efendim diyelim. Her zamanki gibi yorumlarınızı, like'larınızı alarak başlayalım. Neden? Çünkü çok güzel bir pazar geçirdik, kazandık. Hem iddaabilir mobil uygulamamızda hem katıl butonumuzda hem de videomuzda verdiğimiz maçlarla. Hazır uygulamamızdan bahsetmişken iddaabilir mobil uygulamamızı da Google Play'den ve Apple Store'dan iddaabilir yazarak böyle 2D 2A ile karşınıza çıkıyor. Cüzi fiyatlarla indirebilirsiniz. Oradan 3 editöründe tek ödemeyle kuponlarını takip edebiliyorsunuz Serdar Derman ve ben. Ama katıl butonundan da ayrıca bastığınız zaman karşınıza çıkan 4-5 dakikalık videoyu izledikten sonra benim kuponlarıma ve canlı tavsiyelerime eşlik edebilirsiniz ve kanalımıza da destek olmuş olursunuz diyelim. Pazartesi günü, şimdi en son biz Şampiyonlar Ligi videosu çektiğimizde cumartesi pazar sonuçları sonuçlanmıştı. Çünkü pazartesi çekmiştik ve pazartesi günü videomuzda sizlere pazar pazartesiyi birlikte çekmiştik, hatırlayın. Trabzon Alanyaspor'un karşılıklı gol varını alalım 1.65'ten. Kasımpaşa Konya'nın karşılıklı gol varını alalım 1.63'ten. Bir de Venezia Torino maçının 3.5 altını yapıştıralım 1.28'den ki oran yükselsin dedik. 3.50 orandan sizlere önermiştik ama tabii bu kupon şimdi yönetmen ekrana da verir. Biz 2 gün 3 gün önceden çekip sizlere verdiğimiz için, biz de bir gün önceden kuponlarımızı paylaştığımız için hem katıl butonunda hem uygulamamızda oran 3.40'a kadar düşmüş ama gayet başarılı bir şekilde geldi. Hem videomuzu izleyen binlerce dostumuz, hem katıl destekçilerimiz, hem de uygulama destekçilerimiz gördüğünüz gibi ekranda herkes kazandı. 3.40'tan hem de 3.40 gibi güzel bir orandan pazartesi günü her tür sürprize açık diyoruz ve Trabzon maçında yine sürpriz çıktı. Hani favori Trabzonspor'da, o bakımdan diyorum. Torino'da kazanabilir demiştik hatta oran yükseltmek isteyenlere. Son dakikalarda bir penaltı kırmızı kartla 1-1 bitti o da. Ama 3.5 altımız idealden geldi. Onun dışında Serdar Göktaş'ın yine 3.56 oranlı ideal 2 kuponu uygulamamızda başarılı oldu. Onu da görmüş oldunuz. Pazartesi güzeldi demiş Elsever Baleyev. Arda Çağlayan aleykümselam. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyelim. Tekrar like'ları, beğenileri gönderdiysek ve Bu videomuza güzel like'lar, beğeniler beklediğimiz gibi yorumlara aşağı bu video bittikten sonra temsilcilerimize başarılar dileyerek başlayalım. Öncelikle Fenerbahçe'mize kendi sahasında Olympiakos'u ağırlayacak. İnşallah kazanırlar diyelim. Bu maçın skoru hakkında aşağı yorumlara yazarsanız maç nasıl sonuçlanır ve skor ne olur diye ve aynı zamanda Galatasaray Marsilya deplasmanına çıkacak. O temsilcilerimize de yürekten başarılar diyoruz ikisine de. Tabii bu akşam önce Beşiktaş'a. Galatasaray Marsilya Galatasaray maçının da skor tahminini lütfen yorumlara yazın. Sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum dedikten sonra maçlarımıza başlayalım. Şimdi ben Salı günü bir kere Şampiyonlar Ligi illaki bir maç, en az bir maç ya da iki maç patlayabilir. Ne demek patlaması? Üst beklersin, alt biter 0-0. İşte şu takım çok favoridir. 1.35'ten kazanamaz yatar. Hani mutlaka 1-2 maçta patlak olur biliyorsunuz. Çarşamba da yine aynı şekilde. İllaki bir maçı patlatırlar arkadaşlar. İşte City maçı atıyorum, Paris Saint Germain bahsetmiştik ya, çok gollü olması beklenir. 0-0 bitebilir yani. Ama Perşembe günü ben Konferans Ligi'ne girmiyorum. Orada ilginç takımlar birbiriyle eşleşiyor ve Konferans Ligi yeni başladı. Yeni uygulamaya kondu ve <clears throat> kim ne kadar sallayacak burayı bilemiyoruz. İlginç takımlar karşılaşıyor. O yüzden oraya girmiyorum. UEFA Avrupa Ligi'nden sizlere tam 10 maç vereceğim. 19.45 seansından 5 maç, 22 seansından 5 maç. Ama yine de çok güvenilir bulmuyorum. Sadece en ideal tercihlerimi paylaşacağım. Yine bazı maçlarda yüksek oranlı tavsiyelerimi de paylaşacağım. Hemen maçlara geçelim. Antwerp, Eintracht Frankfurt 19.45'te oynanacak bu mücadelede. Şimdi baktığımız zaman Antwerp'i yine hafta sonunda Saint Gilloise olan maçında sizlere vermemiştik ama uygulamada ben bunu değerlendiririm. Hem de katlama kuponumda. İki takımın da gol atacağını almıştım. Yanına da bir şey daha koymuştum. 2.05'ten gayet başarılı olmuştu. Neden? Çünkü Antwerp'te Frey gibi, Samatta gibi bizde başarılı olamayan ama lige göre, takıma göre artık değişiyor gittiğiniz zaman. İki başarılı, orada başarılı olan forvetler var. Ve ikisi de oynayacak gibi görünüyor. Yani forma verildiği takdirde Frankfurt'ta Sebastian Rode'nin sakatlığı devam ediyor. Frankfurt'ta bir türlü hani ileri uçta tamam etkili olabiliyor. Fenerbahçe karşısında da izledik ama defanstaki zaafları hala devam ediyor ve Antwerp kendi evinde, kendi seyircisi önünde ilk maça da Olympiakos'a karşı yenilmişken hücum futbolu oynayacaktır. Frankfurt'un maçlarını onlar da izliyorlar, analiz ediyorlar ve üstüne gidersek gol atarız diyeceklerdir. Frankfurt'un ne kadar defansı zayıfsa da hücumda etkili olabiliyorlar, çoğalabiliyorlar ve hızlı hücuma çıkabiliyorlar. Antwerp'in zaman zaman bastırdığı dakikalarda Frankfurt'ta boşluklar bulacaktır ve her iki takımın birbirine gol atması çok normal geliyor bana. 1.50 gibi bir orandan bunu karşılıklı gol var olarak alabiliriz. İlk seansın ilk maçı bu. Onun dışında bir önerim olmayacak. Yani bir taraf 2-1 alabilir belki ama kim alır bilemiyorum. O yüzden sürpriz de çıkabilir. Ben iki tarafın birer golünü aldım. Aynı fikirde olduklarınızdan cımbızla seçin aradan 2 maçlık 3 maçlık kupon yapın. Burada aynı fikirde değilsen bunu alma mesela. Napoli Moskova. Şimdi baktığım zaman Spartak Moskova yani. Napoli ilk maçında biliyorsunuz Leicester deplasmanında 2-2 berabere kalmıştı geriden gelerek hem de ve kendi liginde fırtına gibi esiyor biliyorsunuz.
Rusya takımı Moskova'ya baktığımız zaman da istikrarsız ve dengesiz bir form grafiği olduğunu görüyoruz. Legia Varşova'ya kendi evlerinde son dakikada yedikleri golle yenilmişlerdi ama atak oynayan taraf yine onlardı. CSKA Moskova ile oynadıkları mücadelede Moskova derbisinde 1-0 yenilmişlerdi. Daha sonra Ufa'yı yendiler ama burada Napoli'ye karşı durabilirler mi? Ben sanmıyorum. Napoli'nin kendi evinde, seyircisi önünde böyle maç baştan sona kadar onun elinde olacaktır. Devamlı hücumda göreceğiz. Tabi arada Moskova'da bulduğu boşluklarla, hızlı hücumlarla belki gol bulmaya çalışacak, 2-3 net pozisyon yakalasa atar mı atamaz mı bilemiyorum ama Napoli'den en az 2-0 3-0'lık bir galibiyet bekliyorum. Hani sürpriz beklemediğim bir karşılaşma. Oranı yükseltmek açısından 1 ve 1.5 üstü 1.28 gibi bir orandan alabiliriz. Biraz daha risk alıp oran yükseltmek isteyenler ki bu bazen yatırır. Hani 2-0 bittiği zaman keşke 1 ve 1.5 üstü alsaydım, sırf oran için 2.5 üste gittim dersiniz ya. Ama oran da tatlı. 1 ve 2.5 üstte 1.51. Yani dediğim gibi ya gol yemezse, hani yerse 2-1 3-1, yemezse 2-0 3-0 yenebilir diye düşündüğüm için 1 ve 1.5 üstünü önereceğim. 1.28'den daha ideal. Risk almak isteyenler 1 ve 2.5 üstünü alabilirler. 1.51'den diyelim. Üçüncü maçımız Fenerbahçe Olympiakos mücadelesi. Şimdi burada tanıdık isimler tabii var eskilerden. Yine Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Valbuena Olympiakos'ta oynuyor ve onun dışında Onyekuru Olympiakos'ta oynuyor. Yani yine bir Onyekuru'dan koşu var. Hani artık dillere pelesenk olmuş diye Onyekuru'dan koşu var. Hani Kadıköy'de gol atmıştı ya, tabii artık o Fenerbahçe değil. Fenerbahçe öyle kolay gol yemiyor. Defansı en iyi takımlardan biri ülkemizde. Serdar Aziz, İrfan Can Kahveci şüpheli görünüyor. Onun dışında Tisserand şüpheli görünüyor. Crespo ve Burak Kapacak zaten oynayamıyor. Yani Olympiakos'ta çok önemli bir şey yok. Olympiakos'un form durumu kendi liginde gayet iyi. Peki Avrupa Ligi'ne nasıl başladılar? Kendi evlerinde Antwerp'i yenerek başladılar. Yine Samatta bir gol bulmuştu orada. Yani eskiye nazaran biraz da hücumda fazla görebiliriz ama deplasmanda oldukları için yine temkinli başlayacaklardır. Top Fenerbahçe'de olacaktır. Fenerbahçe'de kapanan takımları açmakta zorluk çektiğini biliyoruz. Yani değişik oyuncular deniyor Pereira ama defans anlamında sağlamız evet, ama bazen açmakta zorlanıyor. Bazen şanssızlık, bazen son tercihlerin yanlış olması filan. Olympiakos kapanırsa sanki bu maç uzun bir süre 0-0'da kalırmış gibi geliyor bana ve toplamda 4 gol çıkmazmış gibi geliyor en idealinden. Yani ilk dakikadan 5. dakikada biri, 9. dakikada biri atıp maç kopmazsa 3.5 altta kalırmış gibi geliyor 1.25'ten. Önce en idealimi söyleyeyim. Maçla hakkındaki düşüncem de 1-0 1-1 aralığında. İnşallah biz 1-0 yeneriz de ya 1-0 ya 1-1 aralığında biter diye düşündüğüm için sistemciler de ya aslında 1-1 geçiyor benim gönlümden geçen 1-0 Fenerbahçe'nin yenmesi ama sanki Olympiakos da bir gol atabilir gibi. Çünkü dediğim gibi ileri uçta tehlikeli oyuncuları var. Duran toplarda da etkililer burada. Bir gol atarlarsa şaşırmayız. Ya 1-0 alırız ya 1-1. O yüzden 3.5 alt ideal. Onun dışında yüksek oran ne yapabiliriz derseniz ki riskli karşılıklı gol var. 1.58 alınabilir. Onun dışında sistemde de bir 0 denemesi yapılabilir. 2.80 orandan 1-1 biteceğini düşünenler. Ama Fenerbahçe'nin yeneceğini düşünenler de böyle 2-0 3-0 farklı bir galibiyet beklemediğim için handikap sıfırını alabilirler. 3.50 tek başına kupon yapabilirsiniz ya da sistemde değerlendirebilirsiniz diyelim. Arada sizin yorumlarınıza bakayım. Çok fazla kişi değiliz zaten, şu an 30-35 kişi izliyor.
Pazartesi güzeldi, bravo demiş. Ben diyorum hoş geldin. Hadi bakayım, vay perşembeymiş. Aynen Arda'cığım, biz salı çarşambayı birlikte çekmiştik. Akşam da canlı yayın yapacağız, o yüzden yetişelim dedik. 1-0 City alacak bence demiş. İyi olur Arda, biz handikap 0 önermiştik. Abi Ajax'ın 2.5 üstünü kapamışlar. Alamadım be abi. Harbi mi? Vallahi ondan haberim yok ha. Ajax'ın 2.5 üstünü kapatmışlar. Beyler haberin. Yani bak yönetmen oradan kulağıma fısıldıyor. 4-5 gol alın o zaman diyor. Harbi ha, deplasmanın sadece 0-5 üstünü açmışlar. 4-5 golü önermiştik zaten biz yönetmen. İnşallah öyle çok farklı olmaz böyle herkesin beklediği gibi de. Neyse salıyı bitirelim. Onun dışında nerede kalmıştık? Tabii bazı sürpriz beklemediğimiz, herkesin aynı tercihe gideceği bazı maçlar vardır ki bu da onlardan biridir. Dördüncü maçımız Sturm Graz PSV mücadelesi. PSV Eindhoven şu anda bir düşüş moduna girdi diyebiliriz ama yani oynadıkları oyunda sorun yok aslında. Hücumda yine aynılar. Bildiğimiz PSV. O Feyenoord'da 4-0 yendikleri maçta bile hani hücumda yine etkililerdi. Hani ilk yarının sonlarında bir gol yediler. İkinci yarıya yine baskılı başladılar ama yine arka arkaya yedikleri gollerle bir türlü gol gelmedi. Sonra Go Ahead karşısında biraz morallendiler ama Willem maçının tehlikeli olduğunu söylemiştik. Taraf almadan Willem'in de golleriyle 2.5 üste gidebilir demiştik. Orada da başarılı olduk ama Sturm Graz da kendi ligine baktığımız zaman kendi liginde kendi kalibresindeki takımlara karşı evet bir şeyler yapabiliyor ama Monaco'ya karşı Monaco deplasmanında yenilmişti biliyorsunuz. Burada açık oynayacak ve üstüne gelecek PSV Eindhoven karşısında onlar da mecbur açık oynamak zorunda kalacaklar. Çünkü kapanmayı çok beceremeyen bir takım ve hücumda onlar da PSV'nin üstüne gidip etkili olmaya çalışacaklardır ve ilk maçı da kaybettikleri için illaki buradan kazanmaya çalışmasalar da biraz haddini bilseler de en azından bir puan alalım diye uğraşacaklardır ama PSV dediğim gibi burada normal hücum futbolunu oynarsa zaten ilk maçta da puan kaybetti. Kendi evinde Sociedad'ı yenemedi biliyorsunuz. O yüzden maçın başından sonuna kadar PSV atakları izleyeceğiz. Yani en az 9-10 tane 11 tane net pozisyona girseler en az 2-3 tanesini atabilirler diye düşünüyorum. Bir tane de Sturm Graz'dan gelse 1-2 1-3 gibi bir PSV galibiyeti çıkabilir. İdeal tercih 1.48'den 2.5 üst, ben de sizler gibi düşünüyorum. Eğer aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz ama oran yükseltmek için tekli olarak ya da sistemde maç sonu 2 ve 2.5 üstte yine denenebilir diye düşünüyorum ben. 2.05 orandan. PSV'nin dediğim gibi 1-2 1-3 gibi galibiyetini bekliyorum. Bazı arkadaşlarım skor söylememi de istiyor. Aklımdaki skorları o yüzden söylüyorum. Diyelim. Onun dışında çok idealciler, bakın ben gollü geçecek karşılaşmalarda hani ilk yarı 0-5 üstü alabilirsin. Mesela ilk yarıdan bir gol gelir burada 1.23 oran yetiyorsa bunları biz söylemiyoruz ama ya da ne bileyim korner açtılarsa benim bu gollü olur dediğim maçlara hani ben korner vermiyorum. Korner biraz da şans işi biliyorsunuz. Onun analizi pek kolay olmuyor. Çünkü hani tam iki takım da atar, kanattan geliyor, sıfıra iniyor ama hani vuracak da çarpacak. Bazen bir dakikada 3 korner çıkarken bazen koca bir devrede bir tane korner çıkıyor. O yüzden Gollü olabileceğini, gel gitti bir maç olacağını düşündüğümüz maçlarda en alt baremden kornerleri alabilirsiniz. Bunu tekrardan hatırlatayım. Ben tek tek bu maça 7.5 üst, 8.5 üst korner alabilirsiniz demeyeceğim, demem de. Ama gollü geçeceğini düşündüğüm maçlarda dediğim gibi demek ki bol tempo, bol atak bekliyorum ki çünkü bazı golle sonuçlanmayan ataklar kornere çıkabiliyor. Yani tam gollük pası verirken araya defans giriyor. Gol olmuyor ama kornere çıkabiliyor. O yüzden o kornerleri değerlendirebilirsiniz artık. Onu da her seferinde söylemeyeceğim her maç için. Lyon Brondby maçında yine sürpriz beklemediğim maçlardan biri Napoli maçı gibi. Burada çok kıyaslanacak bir şey yok. Brondby evet kendi liginde kalburüstü takımlardan biri olabilir ama burada Lyon'a karşı hafif gelecektir diye düşünüyorum. Çok bir varlık gösterebileceğini sanmıyorum. İlk maçında Sparta Prag'la 0-0 berabere kalmıştı. Kendi liginde fena gitmiyor ama burada dediğim gibi Lyon'a karşı çok etkili olabileceğini düşünmüyorum. Lyon da hafta sonunda Lorient'e karşı bir birlik beraberlik aldı ama 10 kişi oynadığını hatırlatalım. Maçın başında kırmızı görmüştü. Son dakikalarda bir de gol attı ama offside olduğu için iptal oldu doğal olarak. Dembele'nin sakatlığı var. Ya burada çok anlatacak bir şey yok. Lyon her şekilde Brondby'yi yener. Her türlü sağlı sollu en az 2 golle beraber yenebileceğini düşünüyorum. Oran yükseltmek için yine Napoli maçındaki gibi 1 ve 1.5 üstünü alabiliriz diye düşünüyorum. Oranı 1.25'e kadar çıkıyor. Biraz daha risk almak isteyenler 1 ile beraber 2.5 üstü alabilirler. 1.45'ten dediğim gibi 2-0 3-0 Lyon galibiyeti bekliyorum. Burada da sürpriz beklemiyorum. Bunlar hepsi 19.45 seansıydı. Kuponları yaparken aralardan seçebilirsiniz. Ama buradan bir ikili önereyim ben size. Antwerp Frankfurt'un varıyla Sturm Graz PSV'nin 2.5 üstünü kombinlediğinizde 2.25 oranlı bir kupon alırsınız. Onun dışında da hani Lyon ve Napoli maçlarına güveniyorsanız benim gibi ikisinin de 1 ve 1.5 üstünü alırsınız. Bir de Fenerbahçe'nin 3.5 altını alsanız o da 2 oranı bulur herhalde. Onu şu anda söylüyorum ha. Şu an aklıma gelen böyle bir kombin yapın. Gerisi kombin şansı, kupon şansı zaten biliyorsunuz. Şimdi 22 seansına geldiğimizde orada da 5 tane maçımız var. Yine sürpriz beklemediğim maçlardan biri West Ham kendi evinde Rapid Wien'i ağırlayacak. West Ham burayı ciddiye alacaktır diye düşünüyorum. Kendi liginde sanırım Manchester United'dan başka mağlubiyeti de yoktu yanlış hatırlamıyorsam ve Manchester United'da zaten kupada yenmeyi başarmışlardı. En son Leeds'i deplasmanda yendiler. Benim beğendiğim bir takım. Avrupa Ligi'nde de deplasmanda Dinamo Zagreb gibi kendi evinde etkili bir takımı yenmişlerdi. Yine etkili oyuncuları da var West Ham'ın biliyorsunuz ve bu ligde de yine kendini göstermek isteyeceklerdir. Başta Antonio olmak üzere çok beğendiğim bir futbolcu benim. Baktığınız zaman çok önemli kaleci. Sadece kalecisi Rapid Wien'in az kalecisi sakat görünüyor. İki takımda önemli bir şey yok. Burada da yine West Ham'ın kalibresine göre Rapid Wien düşük kalacaktır diye düşünüyorum. Zaten kendi liginde de iyi gitmiyor. Uzun zamandır galibiyet de alamıyor. Avrupa'da da Genk'e yenilmişti kendi evinde. O yüzden burada West Ham'ı alabiliriz. Ama dediğim gibi oran yükseltmek için 1.5 üstü alabiliriz. Böyle bir 29 falan bir oranı oluyor. Yine oran arttırmak isteyenler, risk almak isteyenler 1 ile beraber 2.5 üstü alabilirler. O zaman da oran 1.53'e kadar çıkıyor. Aynı Napoli, Lyon, West Ham. Bunlar aynı maç, aynı düşündüğüm maçlar. Böyle eleyerek gidiyorum. Yani siz bana tekrar burada Ludogorets maçı ne olur demeyin. Ya güvenmiyorumdur, ya bir fikrim yoktur, ya oran riski karşılama yeterli değildir. Sürpriz çıkmayacak goller yönünden ya da yenmesi yönünden ben maçları seçmeye çalışıyorum. O yüzden ekstra maçlarla ilgili bana sormayın lütfen. Mesela Genk Dinamo Zagreb baktığınızda ilk planda üst gibi görünüyor ama hani olmayabilir, demek ki güvenmemişim, almamışım, sormanıza gerek yok diye düşünüyorum. Maçların hepsi tehlikeli de ben bu tehlikelilerden en güvendiklerimi seçmeye çalıştım. Neyse, Celtic Bayer Leverkusen mücadelesi. 7. maçımız. Şimdi Bayer Leverkusen bu sene hep anlatıyoruz maçlarında. Yine Seoane ile birlikte Young Boys'un başındayken de hücum oynatan bir hocaydı ve Leverkusen'in başında da yine aynı şekilde. Bakmayın hafta sonu Mainz karşılaşması 1-0 bitti. Leverkusen yine yenmeyi başardı. Oldukça iyi gidiyorlar. Dortmund'a en son bir 4-3 yenilmişlerdi. Onun dışında daha henüz mağlubiyetleri yok. Avrupa Ligi'nde de Ferencvaros'u yenerek başladılar. Yine sürpriz bir gol yeseler de çevirmeyi bildiler. Tabi burada Celtic de eski Celtic değil yani. Onlar da gol düellosu şeklinde geçen Betis karşılaşmasında öne geçmelerine rağmen 4-3 kaybettiler ama tabi bu maçı artık kazanmak isteyecekler kendi saha ve seyircisi önünde. Forvetlerinden biri sakat görünüyor. Leverkusen'e baktığımızda onlarda da Baumgartlinger orta sahada etkili oyuncusu sakat oynamayacak görünüyor ama onun dışında iki takımda da eksik yok. Ben yine tempolu Celtic'in kendi evinde baskı altına almaya çalışıp kazanmak zorunda olan Leverkusen'in üstüne bol bol gideceğini düşünüyorum. Arkada bırakacağı boşluklarla Leverkusen de zaman zaman oyunu ele alacaktır ama zaman zaman durup bekleyip arkadaki boşlukları değerlendirecektir. Keyifli, tempolu, zevkli, bol gollü bir maç bekliyorum. Aynı Celtic'in Real Betis'te oynadığı maç gibi. Burada da 2.5 üst 1.51'den değerlendirilebilir. Ama aynı zamanda bu Leverkusen'in ben bu Celtic defansının daha zaafları henüz çözemediler. Çok pozisyon veriyorlar. O yüzden 2 gol atabileceğini de biraz daha riskli olarak değerlendirebilirim. Yani Leverkusen'in kendisine de 1.5 üst açmışlar. 1.63'ten isteyen onu alabilir. Yani burada 2-1-2-2 civarında bir maç olabilir. Ama iki tane Leverkusen atar gibi. Ama hiç risksiz direkt 2.5 üstü de alabilirsiniz. Yani iki tercih öneriyorum. Hangisi kafanıza yatıyorsa, hangisi size uygunsa. Şimdi bu önereceğim iki maç biraz tehlikeli. Alternatif ikinci, üçüncü kuponlarınızda değerlendirebileceğiniz bir oran ve maç olarak görüyorum. 8. maçımız Lazio Lokomotiv Moskova mücadelesi. Şimdi Lokomotiv Moskova bildiğimiz defans anlamında sağlam durmaya çalışacak. Kim karşınızda? Lazio gibi bir takım var. Lazio da ilk maçta şanssızlık da yaşadı. Goller atamadı. Kalecisinin hatasıyla Galatasaray'ımıza yenildi. Ondan sonra liginde daha henüz o maçtan sonra mağlubiyet yaşamadı. Torino karşısında zor kurtardı son dakikada penaltıdan attığı golle ama Roma karşısında muazzam oynadılar ve 3-2 kazanmayı bildiler. Moskova dediğim gibi defans anlamda duracak. Üstüne gelen Lazio'yu yine kontralarla ya da duran toplarla bir şekilde etkili olmaya çalışacak. Onlar da ilk maçlarında Marsilya ile 1-1 berabere kalmışlardı. O maçta da Cengiz Ünder'in güzel bir golü vardı ve 10 kişi oynamalarına rağmen Marsilya'ya karşı gol buldular. Burada da zaman zaman etkili olabilirler ama burada Lazio galibiyeti önermeyeceğim tabii ki. Neden? Defans anlamında çok güven veren bir takım değil Lazio. Galatasaray karşısında da gördük, geri dönüşlerde zorlanan, bazen yavaş defans oyuncularıyla birlikte pozisyon veren bir yapıları var. Moskova'da buradan bir beraberlik koparırsa şaşırmayın yani. O yüzden taraf bahsini önermiyorum ben ama sen Lazio'ya güveniyorsan git. Ben şurada şeyi önereceğim. Git derken o tercihe git yani. 2-3 golü önereceğim. Hani maç 1-1, 2-1. Tipik bir 2-3 gol maçı vardır ya. Bu o maçlardan 1.76 gibi güzel bir oranı var. Tipik 2-3 gol mücadelesi. Neden? Hani Lazio yense de sürpriz çıkmasa da 2-0 ile yener ya da 2-1 ile yener diye düşündüğüm için ya da sürpriz çıksa da 1-1 ile çıkar. Çok fazla gollü olmaz diye düşündüğüm için. Aynı fikirdeyseniz bunu da 2-3 gol olarak değerlendirebilirsiniz ama risklidir dediğim gibi. Bu maçın dediğim gibi taraf bahsini önermiyorum. Son iki maçımız kaldı. Yine yorumlara bir göz atalım. Akşam boşuz gelebilirim. Eyvallah demiş sevgili Arda, Atilla Arda Bora, Atix TV'den selamlar, saygılar. Ev 2.5 üst rahat gelir. Ajax ev 2.5 üst. Senin konuşma hızına yetişemiyorum demiş Orhan Pıtır. Evet, ben biraz hızlı konuşuyorum. Arda bak hemen şey yapmış orada, ayarlardan 0.75 yap. Bilgisayardan izliyorsan şöyle bir çark şeklinde ayarlar var ya, ben de böyle bilmiyorsun diye tarif ediyorum ama ya da telefondan izlerken nerede? 3 noktada mı? 3 noktada hız var. Ben de mesela kimseyi normal modunda izliyorum. Arda'yı izlerken mesela çok yavaş çekim geliyor bana. Ben de 1.75'te izliyorum herkesi. Normalde 1.50'de bile izleyemiyorum artık. Burak 0'ı yani herkes yavaş çekim gibi geliyor bana. 1.75'te izliyorum herkesi. Bazılarını 2'de izliyorum. Çarpı 2'de. Ama ben dediği gibi Arda'nın 0.75'te izlenecek bir adamım. Anlayamayanlar için oradan yavaşlatabilirsin. Teşekkür ediyorum Arda'ya da. Orhan Pıtır ağzına sağlık demiş. Teşekkürler. City kazanır mı sizce beyler demiş. Evet, size sormuş. Evet. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar hala like beğeni yapmayan varsa lütfen hatırlatalım. Like'larımızı, beğenilerimizi yapalım. İkinci seanstan da bir kupon çıkarırız. İnşallah diyelim. Evet, Marsilya Galatasaray mücadelesi. Temsilcimize burada Fenerbahçe gibi yine başarılar diyelim ama deplasmanda, Marsilya deplasmanında işimiz gerçekten zor. Tabi burada Galatasaray'ın Lazio maçındaki performansı, ya Galatasaray'ın çok farklı performansı. Lazio'da farklı bir Galatasaray izledik. Alanya karşısında öyle, Kayseri karşısında çok kötülerdi. İşte Göztepe karşısında da kötülerdi de yenmelerine rağmen hani Galatasaray güven vermiyor. Şimdi biz hangi Galatasaray'ı ele alacağız? Yani Trabzon maçındaki Galatasaray mı? Lazio maçındaki mi? Ama Marsilya'nın belli bir düzeni var, belli bir temposu var, belli bir sistemi var en azından. Yine Cengiz Ünder'imizin de başarılı performansı var. Onlar da iyi gidiyorlardı ama Angel'e 0-0 kaldılar. Lens'e yenildiler pazartesi akşamı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam pazar akşamı. Belki akılları bu maçta olabilir. Çünkü dediğim gibi onlar da burada grup birinciliğine oynuyorlar. İlk maçta da Lokomotiv Moskova karşısında az önce dediğim gibi 1-1 berabere kalmışlardı önde götürdükleri maçta ama burada Galatasaray'ı mutlaka yenmek isteyecekler ama Dimitri Payet sakat, önemli bir forvetleri. Galatasaray'ın sakatları zaten belli. Dediğim gibi bu maç tahmin edilmesi zor bir maç.
Hani 1-1 bitebilir, Galatasaray puan alabilir. 0-0 bitebilir ama 3-1 Marsilya'da yenebilir. Böyle ilginç bir maç. Tahmini zor. Bulaşmayın. Ana kuponlarınıza koymayın. Bence ben koymayacağım. Temsilcimize başarılar diyelim işte, en azından bir puan bari kurtarsın. Ama düşündüğümde, kafamda maçı oynadığımda eğer Galatasaray'dan maçın başlarında bir hata gelmezse işte yan pas, yan pas, yan pas. Marcao zaten oynayacaktır. Marcao'dan işte Nelson'a, ondan işte Anholt'a, oradan Muslera'ya, Muslera'dan tekrar Marcao'ya falan biraz zaman geçecektir. Marsilya'da önde basacaktır ama büyük bir hata, bireysel hata gelmezse maçın bir süre 0-0 gitmesini düşünüyorum ben. Ve belki bir gol bulabilirse Galatasaray, bulamasa bile yani Marsilya'yı burada ben galibiyete yakın görüyorum ama bir gol de atarız gibi geliyor. Yani bunlar çerçevesinde Lazio karşısında da çünkü çok koşan, tempolu, enerjik genç oyuncularımız var biliyorsunuz. Biz de pozisyon bulabiliriz. Bunlardan da bir tanesini atarsak yine Lazio maçı gibi Marsilya kazansa bile tipik bir 2-3 gol mücadelesi. Ya 1-1'le sürpriz çıkar ya Marsilya 2-1 ya da 2-0 yener. Ya da biz yeneriz inşallah ama o benim seçeneklerimde yok. Ama 2-3 gole sıkışacak bir maç düşünüyorum. Öyle 4-5 gollere gidecek bir maç beklemiyorum. 0-0'da da kalacak bir maç beklemiyorum. 1.74 oranı var. Mesela Lazio'nun 2-3 golüyle bu Galatasaray'ın 2-3 golünü birleştirip 3 küsur oranlı bir tane az basacağınız, az misli yapacağınız alternatif kuponda at kenara 5-10 lira deneme yap. Öyle bir maç. Onun dışında belki duygusal davranıp Galatasaray'ın golünü almak isteyenler olabilir. Evet, atabilir dediğim gibi. Karşılıklı gol var da 1.62'den alternatifte denenebilir ama onun dışında tekli olarak nasıl Fenerbahçe maçının sıfırını önermiştim veya sistemde. Burada da bir handikap 0 deneyebiliriz. Bilmiyorum, belki totem mi yapıyorum bilmiyorum ama yenebileceğimizi sanmıyorum Marsilya'yı. Handikap 0. Aklımdan geçen skor 2-1. Yenilirsek tek farklı yeniliriz. 3-10 oranıyla handikap 0 önereceğim. Zaten 2-1 biterse hepsi geliyor. Bak 2-3 gol geliyor. Karşılıklı gol var geliyor. Handikap 0 geliyor. Sen oran ihtiyacına göre ve hangisi senin kafana yatıyorsa, ben az çok anlatmaya çalıştım kendi fikrimi. Bunları alabilirsin diyelim. Son maçımız Ferencvaros Real Betis mücadelesi. Şimdi Ferencvaros Macar Ligi'nin tehlikeli takımlarından biri. İleri uçta çok etkili oyuncuları var. Yine hızlı hücumda çoğalabilen ve hücum varyasyonları yapabilen, yine ortalarla ortalarla uzaktan şutlarla her türlü denen korkusuz bir takım yani. Leverkusen'e de gol attılar biliyorsunuz. Burada yenildikleri için tabii kendi sahalarında Real Betis'i yenmeye çalışacaklar. Betis Celtic'le gol düellosu gibi oynadı. Onlar da defansif anlamda çok zaafları var. Son zamanlarda çok pozisyon veriyorlar. Kendi liglerinde de işte Espanyol'la berabere kaldılar. Osasuna'dan gol yediler. En son Getafe'yi yendiler ama burada da favori olarak Real Betis gösterilmiş. 1.48'den evet alabilir mi? Alabilir ama ben taraf bahsine girmeyeceğim. İki takım da tam kadro görünüyor. Ferencvaros'un da ben özellikle ilk golü yedikten sonra çıkacağını, korkusuzca saldıracağını, çünkü ilk maçı da kaybettiği için mutlaka rakibin üstüne gideceğini, 3. bölgede zaman zaman tehlike yaratacağını düşünüyorum. Bunlardan birini gole çevirirse diyorum. Böyle 1-2, 1-3 ya da 2-2 böyle gollü bir karşılaşma bekliyorum. Oran da güzel açılmış. Risk almaya değer. 1.57'den 2.5 üstü önereceğim. Ya da 1.58'den karşılıklı gol var. Yani 2-1, 2-2, 3-1 böyle bol gollü bir maç bekliyorum. Alabilirsiniz. İlk tercihim 2.5 üstü olmakla beraber karşılıklı gol var da 1.58'den çok tatlı diyebiliriz. Şimdi ikinci seansta ne yapabiliriz diye baktığımız zaman Zaten Lazio maçıyla Galatasaray maçının 2-3 golünü birleştirebiliriz demiştik. Bu bir. İkincisi de Leverkusen maçının Celtic Leverkusen'in 2.5 üstüyle bu Ferencvaros'un 2.5 üstünü birleştirelim. Yeterli. 2 küsür oran yapıyor zaten. 2.30 2.40 civarı bir oran yapar. Oran arttırmak için de West Ham'ın birini alabilirsiniz ya da 1 ve 1.5 üstünü alabilirsiniz. 3 küsür oran yapar o zaman. Bunları da böyle kombinledim ama şu an dediğim gibi kafama yatan ilk kuponum işte yani ilk dediğim ana kuponumuz olur ya, 22 seansının ana kuponu Leverkusen üst, işte Ferencvaros üst, West Ham galibiyeti ya da 1 ve 1.5 üst ana kupon. İkinci alternatif kupon biraz daha tehlikeli olan Lazio ve Marsilya Galatasaray maçlarının 2-3 golü. 19.45 seansında da yine ana kuponu söyledik ve tehlikeli olanı söyledik. Biraz daha geride. Like'ları, beğenileri gönderirsek sevinirim sevgili dostlar. Yine bu videomuza da 10 tane maçı sizler için yorumlamaya çalıştım. İnşallah şans yanımızda olur. Kupon şansı yanımızda olur ve hepsi dediğimiz gibi olur. İnşallah en azından 10'da 8 falan yaparız ki yaptığımız kuponlar tutar diyelim. Burada bayağı yazılmış. Moskova 2-1 kazanır demiş. Arda Moskova 2-1 kazanır demiş. Böyle bakayım. Ha, Lazio maçında. Evet, Arda da benim gibi pek güvenemiyor Lazio'ya. Arda abi teşekkür ederim ikinizi de demiş. Eyvallah kardeşim, çok seviyorum. Başarılı devamı Orhan Pıtır teşekkür ederiz. Signor Importante Fatih Terim. Evet, Fatih Terim sever. Çok sever Aziz. Yine gelmiş. Atilla abi adamsın. Bence de. Sizler öylesiniz. Onlar da öyle. Aziz Bey call me. Ha, Aziz beni ara diyor. Seninle işim var diyor. Beyoğlu cezalısın. Bu ne oğlum? Adamlar birbiriyle burada muhabbete girmiş. O diyor beni ara. O diyor Beyoğlu cezalısın aramam diyor. O diyor yoğunum ara lan beni diyor. O da diyor aramam lan sen beni ara. <laughs> Evet. Güzel muhabbet. Tabii tabii Aziz'im, rahat rahat. Tabii tabii rahat rahat yazışın. Hadi sizin için son 30 saniye bekletiyorum. Son veda konuşmalarımı yapıyorum. O sıra bir yaz bakayım. İçinizde bir şey kalmasın. Yazın birbirinize. Evet. Like'ları, beğenileri gönderelim. Yorumlara dediğim gibi özellikle temsilcilerimizin Fenerbahçe Olympiakos ve Marsilya Galatasaray maçının skor tahminlerinizi bekliyorum orada. Ben de sizlerin yorumlarını okuyacağım ve kalp koymaya çalışacağım. Diyelim. Temsilcilerimize başarılar diyelim. Önce Fenerbahçe ile sevinelim. Daha sonra Galatasaray ile sevinelim inşallah. Tabii ki önce bu akşam Beşiktaş'la sevinelim diyelim. Canlı yayınımız olacağını unutmayalım akşam. Canlı yayına gelelim. Canlı yayında canlıdan kazanmaca yapacağız inşallah. Tamam yeter, 30 dakika oldu artık, kapatalım. Doğru. Evet, bir şey de yazacakları yok. Karşınızda Öğütlü demiş. Bu değil lan, Arda'ya yazacağını yaz. İçinde kalmasın, yaz yani. <laughs> Evet, kupon şansınız bol olsun arkadaşlar. Birazdan Toto ile yine karşınızda olacağız. Bak Toto'yu da çekeceğiz bugünden. Teşekkür ediyorum. Hadi Aziz yazacaksan yaz. Senin için uzatıp duruyorum ya. Yazmayacaksan da kapatıyorum. Hadi. Hadi hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kupon şansınız bol olsun. Çok misli yapmayın bu maçlarda. Tehlikeli, çok sürpriz çıkabilir. Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Yazamadı gitti.